Mutlu, sağlıklı yarınlar için evde kal Türkiye. Diyarbakır'dan selamlar.
Herkes insanlığın kötüye gittiğini kabul eder ama kimse kendinin kötüye gittiğini kabul etmez. O yüzden bana bulaşmaz deme. Sevdiklerin için lütfen evde kal.
Ben bu dönemde bir başkasının canına mal olmak istemiyorum. Siz de bir başkasının canına mal olmak istemiyorsanız lütfen evinizde kalın. Evde kal Türkiye.
Koronadan korunmak için alacağımız ilk tedbir evde kalmak olsun. Evde kal Türkiye.
Unutma, böyle günlerde hastalık bana da bulaşabilir demek yerine hastalığı başkasına da bulaştırabilirim demelisin. Evinde kal Türkiye.
Toplumun sağlığı için ve bizim birbirimizi insanlık görevimiz olarak sokağa çıkmamamız gerekiyor. O yüzden evde kal Türkiye.
Ailemizin, sevdiklerimizin sağlığı için lütfen evlerimizde kalalım. Bu zorlu süreci atlatana kadar lütfen evde kal Türkiye.